Dinle, ritmi yakala, yerden başla.
Uras, gelsene biraz konuşalım.
Hayırdır abi?
Hayır hayır gel. Hani sana diyordum ya, emniyetten bir arkadaşımın oğlu var Timur. Bu o delikanlı işte.
Aa, hoş geldin, çok memnun oldum.
Ben de. Şevket amca durumdan bahsetti. Başınız sağ olsun.
Eyvallah.
Sordum soruşturdum. Coşkun'unki intihar değil, infaz.
Tahmin etmiştim baba.
Eh, cezasını kestiler demek.
Konuşturmadılar adamı.
Ortada bir mektup olduğunu söylüyorlar.
Mektup mu? Ne mektubu?
Coşkun yazmış. Birileri de mektubu almış. Savcılık mektubun peşinde.
Baba, mesajda yazıyordu ya, her şeyi anlatacağım diye. Aylin'i bulamayınca demek mektup yazdı. Şevket baba, Coşkun'un mektubu kimde olabilir ki?
Vallahi bu işte gardiyanlar var, mahkumlar var, var oğlu var.
Savcı zaten araştırıyor da acaba bir yandan biz de mi araştırsak diyor.
Bence de.
Eskiyen topçular ne işe yarıyor? Bu işleri mi yapıyor?
Baba bizi bir yalnız bıraksana.
Son zamanlarda yaşadığımız utanç verici ağır durumlar yüzünden zor günler geçiriyoruz. Aylin'in sinirleri iyice yıprandı. Bu yüzden yanlış kararlar alabiliyor. Mesela seninle bir olup Kaan'ı okuldan kaçırmak gibi.
Aylin benim için çok değerli. Benden ne isterse onu yaparım.
Aylin kendisi için neyin doğru olduğunu hatırlayacak. Hep hatırladı.
Madem bu kadar eminsin, benden ne istiyorsun?
Parazit yapma. Karımın aklını karıştırma, onu yanlışa sürükleme.
Ne yapmaya çalıştığını biliyorum. Aylin'i yalnız bırakmaya çalışıyorsun.
Bütün buralar senin değil mi? Bütün bağlı saha. Burada kararları sen alıyorsun. Doğru ya da yanlış. Bahsi geçen aile benim ailem. Unutma. Unutursan hatırlatırım. Ha bu arada demin kulak misafiri oldum. O bulmaya çalıştığın mektup Coşkun'un yazdığı eve geldi. Her şeyi itiraf etmiş. Selçuk'u öldürdüğünü de.
Mektup sende mi?
Savcılığa gönderdim bile.
<laughs>